Konuşması için kürsüye davet ediyorum.
Değerli Azerbaycan Sağlık Bakan Yardımcısı kardeşim, değerli protokol, değerli meslektaşlarım, hepinizi saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Bir tatil gününde sizlerle bir arada olmaktan büyük bir memnuniyet duyduğumu ifade ederek sözlerime başlamak istiyorum. Değerli meslektaşlarım, değerli konuklar, ben Türkiye-Azerbaycan Dostluk Grubu Başkanıyım. Yaklaşık iki buçuk yıldır Türkiye-Azerbaycan Dostluk Grubu Başkanlığı'nı yapıyorum. Adana milletvekiliyim. Bir ayağım Adana'da, bir ayağım Bakü'de. Ama mübalağa etmiyorum. Her iki ayda bir Bakü'ye gidiyorum. Mutlaka bir etkinlik oluyor. Bakü'yü, Gebele'yi, başka şehirleri yakından gözleme ve Azerbaycan'daki gelişmeleri yerinde inceleme fırsatı buluyorum. Ve bundan büyük de bir mutluluk duyuyorum. Bir ayağım Adana, bir ayağım Azerbaycan ifadesi bir mübalağa, mübalağa değil. Hakikaten geçen hafta cumartesi, pazar günü Adana ve Ceyhan'daydım. Sayın Başbakanımız Adana'ya teşrif etmişti. Pazar günü Ceyhan'dan çıktım, pazartesi Bakü'deydim. Azerbaycan'da çok önemli bir cumhurbaşkanı seçimi vardı. Çarşamba günü yapıldı ve Sayın İlham Aliyev yeniden Azerbaycan Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı seçildi üçüncü kez. Onu da kutladık. İlk kabul ettiği heyetlerden birisi Türk parlamenter heyeti oldu ve ilk ziyaretinde Türkiye'ye yapacağını ifade etti.
Belki sembolik bir takım hareketler ülke hayatında çok fazla fark edilmeyebilir. Ama fark edilmesi gereken husus şudur: Türkiye ve Azerbaycan dost ve kardeştir. Aslında Azerbaycan'la Türkiye arasındaki ilişki dostluk ve kardeşliğin de ötesindedir. Etle tırnak gibidir. Bizler gerçekten aynı kültürel değerlerin, din, dil, soy gibi değerlerin yoğurduğu farklı coğrafyalarda iki ülkeyiz. Ama aslında gönül coğrafyamız bir. Belki birimiz Güney Kafkasya'da, birimiz Orta Doğu, Asya ve Avrupa'nın ortasında konumlanmış iki ülke sayılabiliriz ama hakikaten bizler aynı gönül coğrafyasının farklı coğrafi bölgelerde konumlandırdığı iki ülkeyiz. Tabii bu sadece bugüne özgü bir durum da değil. Son yüz yıllık tarihine baktığınız zaman iki ülkenin kim düşmüşse o mutlaka onun elinden tutup kaldırmış. Önce Azerbaycan sıkıntıya girmiş. bin dokuz yüz on sekizde zamanın Osmanlı Devleti ecdadımız tam sekiz bin eğitilmiş ordusunu Azerbaycan'a göndermekten hiç imtina etmemiş. Bugün Azerbaycan'a gittiğimiz zaman ilk ziyaret ettiğimiz yerlerden birisi Türk şehitlerinin yattığı şehitlik hiyabanıdır. Orada bin üç yüz civarında Türk askeri yatar. Halep'ten, Kerkük'ten, Adana'dan, Balıkesir'den, Bolu'dan, başka Bartın'dan insanlar, şehitler orada koyun koyuna yatarlar. Hemen yakınında yirmi Ocak şehitleri vardır. O da yirmi Ocak bin dokuz yüz doksanda Rusların Azerbaycan'a olan e, işgal harekatında hayatını kaybeden e, Azerbaycanlı kardeşlerimizin yattığı mekandır. Dolayısıyla Türklerle, Türkiye ile Azerbaycan'daki Türkler gerçekten ortak kaderin e, yoğurduğu iki tane devlettir. Ama tek millettir. Değerli kardeşlerim, bizler böyle e, benzerlikleri olan iki tane ülkeyiz. Aslında başka benzerliklerimiz de var. Biraz önce değerli hocam Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşunun yirmi dokuz Ekim'de olduğunu ifade etti. Ankara'nın başkent oluşunu da Ekim ayında olduğunu ifade etti. Ama Ekim'in bir de Azerbaycan için önemi var. on sekiz Ekim bin dokuz yüz doksan bir'de Azerbaycan ikinci kez bağımsızlığını kazandı. Dolayısıyla bayramın üçüncü günü, Kurban Bayramı'nın üçüncü günü Azerbaycan çifte bayram yapacak. Yani hem Kurban Bayramı'nı kutlayacak hem de Azerbaycan'ın bağımsızlığını kutlayacak. Dolayısıyla bizler de on sekiz Ekim'de Azerbaycan'ın, yirmi dokuz Ekim'de de Türkiye'nin, e, Cumhuriyet'in kuruluşunu gönülden kutluyoruz. Hepinize o günler kutlu olsun.
Değerli meslektaşlarım, hekim olmak gerçekten ayrıcalıklı bir iş. Burada büyük çoğunluğumuz hekim, hekim olmayanlarımız da zaten öğretim üyesi ve hekimliğe yakın insanlar. Hekim olmak sadece bedensel olarak yapılan bir iş değildir. Hekim olmak aynı zamanda gönülle, kafayla ve kalple yapılan da bir iştir. Aslında hekimlik, yani tıbbiyede okumak bizi sadece hekim yapmaz. Hekimliğin ötesinde bizi insan yapar. Bizi kriz yöneten, hatta başka işleri de yöneten insanlar yapar. Ben acizane geçmişte beş yıl sağlık müsteşarlığı, iki dönemdir de milletvekilliği yapan bir kardeşiniz olarak, bir meslektaşınız, sizden birazcık daha deneyimli meslektaşınız olarak şunu gördüm ki hekimlik benim hayatımda sadece bana hekimliği değil, insanlara sağlıklı olmayı, insanlara şifa kazanmasına vesile olmayı değil, aynı zamanda yönetmeyi de öğretmiş. Esasında geçmişte şayet başardığımı düşündüğüm işler varsa onları hep hekimce bakıştan e, aldığımı, hekimce olaylara bakışın bana kazandırdığını çok rahatlıkla söyleyebilirim. Hani hekimler insanlar karşısına geldiği zaman, şifa arayan insanlar geldiği zaman önce anamnezini alır, sonra fizik muayenesini yapar, daha sonra tetkiklerini ister, teşhisini koyar, tedavisini başlar ve daha sonra takibe çağırır. Aslında hekimlerin farklı noktalarda yönetim kademesine geldiği zaman aynı umdeleri, aynı ilkeleri, prensipleri uyguladığı her işte başarılı olduğunu görürsünüz. Yani insanları düzgün bir şekilde dinliyorsa, onlarla ilgili teşhisini doğru koyuyorsa, tedavisini doğru metotlarla yapıyorsa o işte mutlaka başarılı oluyor. Dolayısıyla örnek olmaya doğru forumunu bu açıdan son derece önemli buluyorum. Burada çok sayıda yetişmiş arkadaşımız var. Gerçekten hem hekimliği hem sağlık sistemlerini çok iyi araştıran, çok iyi öğrenen kişiler var. Ama bunların sadece kendi memleketlerinde salt bir hekimlik yapmasını da açıkçası o sağlık sistemine e, yönelik görevlerini yere, yeterince yerine getirememe olarak da değerlendiririm. Buradaki kardeşlerimizin mutlaka gerek Türkiye'den gerekse dünyanın farklı noktalarından öğrendikleri sağlık sistemiyle ilgili hususları da kendi ülkelerinde uygulaması gerekir. Kendi ülkelerindeki sisteme monte etmesi gerekir.
Geçen yıl Azerbaycan'a yaptığımız bir ziyarette e, Türkiye Cumhuriyeti Çalışma Bakanı ve Azerbaycan e, Cumhuriyeti Çalışma Bakanı'yla ikili görüşmeler yaptık. Orada gördüm ki Azerbaycan Türkiye'deki genel sağlık sigortası sistemini, modelini kendi ülkesinde de yerleştirmeye çalışıyor. Çünkü Azerbaycan'ın en önemli sorunlarından birisi, değerli Şahin kardeşim de ifade etti, bir sağlık sigorta modelinin tam olarak modellenememiş olması. Sağlık sigorta modelini modellemeyen ülkelerde mutlaka sistemin dışında kalan, sistemi e, tam olarak toplumun bütününe yansıtamayan bir e, eksik kalacaktır. Onun için bizler sadece hasta hekim ilişkisi değil, e, sistem vatandaş ilişkisinde mutlaka irdelemeli ve bunları da muhakkak surette e, uygulamalıyız. O yüzden bizler aldığımız eğitimleri şayet hakkıyla yerine getirmek istiyorsak, mükemmel beyin ameliyatı, mükemmel kalp ameliyatı, mükemmel diyabetik ayak tedavisi veya kronik böbrek yetmezliğini uygun koşullarda tedavi etmek değil, aynı zamanda bizden sonraki nesillere güzel bir sistem de oturtmak ve onları da bırakmak durumundayız. Bu toplantının buna vesile olacağına yürekten inanıyorum. O yüzdendir ki bu tatil gününde hakikaten programımızı bozmaya değer bir etkinlik olarak görüp hepimiz burada e, bulunmayı görev edindik. Pek çok hocamız belki tatile gidecekti, belki programlar yapacaktı. Kurban Bayramı'nın arefesinde böyle bir toplantıyı yapmanın böyle bir riski vardı. Ama görüyorum ki bu toplantıyı daha önceden tertipleyip e, devam ettiren kardeşlerimizin samimiyeti bizleri buraya çeken en önemli e, şeydir, gayrettir, en önemli şarttır. O yüzden bu toplantıları devam ettirmek lazım. Hatta geliştirerek de devam ettirmek lazım. Hem Türkiye'de hem Azerbaycan'da hem dünyanın farklı noktalarında da yapmak lazım. Biz bu gelenekleri ne kadar sürdürürsek ülkelerimiz bu geleneklerden o kadar istifade edecektir. Bizler de bu toplantılardan o kadar çok şey öğrenip o kadar çok şeyi kendi ülkemizde uygulama şansı bulacağız. Ben toplantıyı tertipleyen kardeşlerime gönülden şükranlarımı arz ediyorum. Toplantıya uzaktan yakından teşrif eden herkese ayrı ayrı şükranlarımı ifade ediyor. Önümüzdeki Kurban Bayramı'nı, on sekiz Ekim Azerbaycan'ın Bağımsızlık Günü'nü ve yirmi dokuz Ekim Türkiye Cumhuriyeti'nin Cumhuriyet'in ilanını gönülden kutluyor. Hepinizi saygıyla, muhabbetle selamlıyorum.